Alüminyum sektörü için mesleki eğitim projesi olan Aluvet projesine hoş geldiniz. Bu proje Avrupa Birliği'nin Erasmus programı kapsamında fonlanmıştır. Bu eğitim kapsamında on bir konu anlatılacak olup bu derste alüminyum kaynak kalitesi konusunu ele alacağız. Bu proje Avrupa Birliği desteği ile finanse edilmektedir. Bu yayın, iletişim sadece yazarın görüşlerini yansıtmaktadır ve komisyon burada yer alan bilgilerin herhangi bir şekilde kullanılmasından sorumlu tutulamaz. Dersin amacı Bu dersin amacı, alüminyum malzemelere uygulanan kaynak işlemleri, kaynak problemleri, kaynak kalitesi ve kaynak kontrolü hakkında bilgi kazandırmaktır. Konular iki ana başlık altında açıklanacaktır. Birinci alüminyum ve alüminyum alaşımları, ikinci alüminyum kaynağı ve alüminyum kaynağı ağırlıklı olmak üzere aşağıdaki alt başlıklar ile detaylı olarak incelenecektir. Bu modül sayesinde aşağıdaki bilgi, beceri ve yetkinliklere sahip olabileceksiniz. Bilgi alüminyum ve alaşımlarının tanımlanması, alüminyuma uygulanan kaynak türleri, alüminyum kaynak kalitesi, alüminyum kaynak hataları, alüminyum kaynak kontrolü beceriler, alüminyum alaşımlarını ve alüminyuma uygulanan kaynak türlerini tanıma, alüminyum kaynak kalitesini etkileyen faktörlerin anlaşılması, alüminyumda kaynak hataları ve bunların önlenmesi hakkında bilgi sahibi olmak, alüminyum kaynak kontrolü hakkında bilgi sahibi olmak, alüminyum kaynağı sonrası mikroyapı kontrolü hakkında bilgi sahibi olmak, yetkinlikler farklı alüminyum alaşımlarının uygun koşul ve parametrelerle kaynağını yapabilme becerisi kazandırmak, hatasız alüminyum kaynağı uygulama becerisinin kazanılması, alüminyum kaynağı sonrası çekme, sertlik, evme gibi tahribatlı testlerin nasıl yapılacağının belirlenmesi, alüminyum kaynağı sonrası gözle muayene, sıvı penetrasyonu, radyografi, ultrason gibi tahribatsız testlerin nasıl yapılacağını belirlemek. Alüminyum kaynağı sonrası mikroyapının hazırlanması, incelenmesi ve yorumlanması hakkında bilgi sahibi olmak. Aluminium and Aluminium Alloys. Alüminyum, yıllık yaklaşık yüz milyon tonluk tüketimiyle dünyada en çok tüketilen demir dışı metaldir. Alüminyum ve alaşımları, düşük yoğunluk, yüksek mukavemet, korozyon direnci, geri dönüştürülebilirlik ve iyi işlenebilirlik gibi üstün özellikleri nedeniyle günümüzde en çok tercih edilen malzemeler arasında yer almaktadır. Düşük mukavemet özelliklerini iyileştirmek için saf alüminyuma Z N, M G, C U V S gibi alaşım elementleri eklenir. Alüminyum alaşımlarının mukavemeti sadece alaşım elementine değil, aynı zamanda ısıl işlem koşullarına ve üretim yöntemlerine de bağlıdır. Alüminyum alaşımları üretim yöntemlerine göre dövme ve döküm olarak iki gruba ayrılır. Her iki alaşım grubu da ısıl işlemle sertleştirilebilen ve ısıl işlemle sertleştirilemeyen alaşımlar olarak alt gruplara ayrılır. Alüminyum alaşımları şekilde gösterildiği gibi tanımlanır.
Alüminyum kaynağı. Burada alüminyum kaynağında en sık kullanılan kaynak yöntemleri verilmiştir. Gaz metal ark kaynağı, C M A veya metal inert gaz, M I G kaynağı. Gaz metal ark kaynağı, C M A veya metal inert gaz, M I G kaynağı alüminyum kaynağı için mükemmel seçimdir. Gaz metal ark kaynağı genellikle gaz tungsten ark kaynağı G T A'dan daha yüksek biriktirme oranlarına ve daha hızlı geçiş hızlarına sahiptir. Ancak, gaz metal ark kaynağı mekanik bir tel besleme sistemi kullanır. Bu nedenle, alüminyum tel beslemesinin mümkün olması için bir itme tabancası veya makara tabancası gerekebilir. Ayrıca yüzde yüz K O iki veya yüzde yetmiş beş argon, yüzde yirmi beş K O iki koruyucu gaz kullanmamak da önemlidir. Bu gazlar çelik için uygun seçeneklerdir, ancak alüminyum reaktif K O iki gazını kaldıramaz. Dolgu metali üreticisinin koruyucu gaz tipi için tavsiyelerine uyulmalıdır. Gaz tungsten ark kaynağı, G T A veya tungsten inert gaz, T I G kaynağı. Alüminyum için en popüler kaynak işlemlerinden biri, tungsten inert gaz, T I G kaynağı olarak da bilinen gaz tungsten ark kaynağıdır, G T A. Gaz tungsten ark kaynağı alüminyum için harika bir işlemdir, çünkü beslenebilirlik sorunları yaratabilecek mekanik tel besleme gerektirmez. Bunun yerine, dolgu malzemesi kaynakçı tarafından manuel olarak beslenir. Buna ek olarak, gaz tungsten ark kaynağı işlemi son derece temizdir, bu da alüminyumun atmosfer tarafından kirlenmesini önler. Saplama kaynağı. Saplamaları alüminyum bir yüzeye kaynaklamak, çelik malzemelerle çalışmaktan daha zor bir iş olabilir, çünkü alüminyum hem termal hem de elektriksel olarak çok daha iletken bir metaldir. Kaynak noktasındaki daha yüksek iletkenlik, ısıyı saplamadan uzaklaştırır ve sıcaklığı güçlü bir bağlantı oluşturmak için yetersiz hale getirir. Kaynak işlemine uygun şekilde hazırlanmadan alüminyum yüzeylere kaynak yapmak, kar fırtınası sırasında bir fincan kahveyi ısıtmaya çalışmak gibi olabilir. Direnç kaynağı. Alüminyum kaynağı yaparken direnç kaynağı yapmak mümkündür. Ancak alüminyumun elektriksel ve termal iletkenliğinden kaynaklanan zorluklar söz konusudur. Parametre geliştirme süresi önemli olabilir ve bu zorlukların üstesinden gelmek için özel uçlar ve direnç kaynağı ekipmanı gerekebilir. Kaynak bölgeleri alüminyum kaynağında iyi bir sonuç elde edebilmek için kaynak öncesi iş parçasının temizlenmesi çok önemlidir. Kaynak başlamadan önce kir, yağ kalıntıları, gires, nem ve oksitler mekanik veya kimyasal yöntemlerle temizlenmelidir. Yağ kalıntıları ve gires alkol veya aseton ile temizlenebilir. Oksit fırçalama, kazıma veya püskürtme gibi mekanik yöntemlerle giderilebilir. Temiz bir yüzey için daha yüksek talepler için kimyasal yöntemlerin kullanılması gerekebilir.
Kimyasal yöntem pahalı, zor ve bazı durumlarda tasarım ve çevredeki ortam nedeniyle imkansız olabilir. Malzemeler kaynaklandığında, malzeme içinde gözle görülür şekilde farklı bölgeler oluşur. Şekil A kaynak havuzunu ve farklı bölgeleri göstermektedir. Malzeme erime noktasına kadar ısıtıldığında ve kaynak sırasında katılaştığında mikroyapıda bir değişiklik meydana gelebilir. Mikroyapıdaki değişim şekil B'de gösterilmektedir. Şekil B'de dört farklı bölge gösterilmektedir: kaynaşma bölgesi, kısmen erimiş bölge, P M Z, ısıdan etkilenen bölge, haz ve ana malzeme. Füzyon bölgesindeki mikroyapı uzun tanelere sahipken, ana malzeme daha küçük yuvarlak tanelere sahiptir. Alüminyum kaynak kalitesi nedir? Algalaşımları kaynaklandığında ne olduğunu daha iyi anlamak için alaşım içeriği ve metalurjik süreç arasındaki bağlantıyı incelemek gerekir. Tüm algalaşımları kaynaklanabilir değildir, ancak farklı durumlarda yararlı olabilecek birçok kaynak yöntemi vardır. Kaynak sonrasında veya sırasında oluşabilecek ve düşük kaynak kalitesine neden olan bazı olaylar vardır. En yaygın olarak ortaya çıkan olaylar, bu derste de ele alınacak olan gözeneklilik, çatlama, deformasyon ve korozyondur. Tüm bu olaylar malzeme özelliklerini, örneğin mukavemeti etkilemektedir. Kaynak sırasındaki sorunları en aza indirmek için birkaç potansiyel çözüm vardır ve genel olarak kaynak kalitesi, kaynak yöntemine ve kullanılabilecek ana malzemeye bağlıdır. Alüminyum kaynağı zor mudur? Alüminyum alaşımlarının kaynağı aşağıdaki nedenlerden dolayı bazı zorluklara sahiptir. Yüksek termal iletkenlik, bu, kaynağı zorlaştırabilecek ve veya daha fazla ısı girdisi gerektiğinden parçaların istenmeyen şekilde bozulmasına neden olabilecek aşırı ısı dağılımına neden olur. Hidrojen çözünürlüğü, hidrojen erimiş alüminyumda yüksek oranda çözünür. Erimiş malzeme katılaştıktan sonra, hidrojen kabarcıkları hapsolur ve gözeneklilik oluşturur. Oksit tabakası, alüminyum, alüminyum erime noktasından altı yüz altmış derece, çok daha yüksek bir erime noktasına, iki bin altmış derece sahip bir oksit tabakasına, alüminyum oksit sahiptir. Kaynak yaparken oksit tabakasının kaynak bölgesine dahil olmasına neden olabilir, potansiyel olarak füzyon hatalarına ve kaynağının mukavemetinin azalmasına neden olabilir. Bu nedenle, oksit kalıntılarını önlemek için kaynaktan önce iş parçaları bir tel fırça veya kimyasal aşındırma ile temizlenmelidir. Şimdi kaydı durdurabilir ve lütfen alttan kesme, gözeneklilik, eksik füzyon, örtüşme, sıçrama, kabul edilemez kaynak profilleri, distorsiyon, çatlama ve cüruf kalıntıları gibi kaynak hataları hakkındaki videoyu izleyebilirsiniz.
Gözeneklilik alüminyum alaşımlarında kaynak sırasında gözenekliliğin ana nedenlerinden birinin hidrojen olduğu bilinmektedir. Alüminyum erimiş halde yüksek hidrojen çözünürlüğüne sahipken, katı halde hidrojen çözünürlüğü azalır. O kaynak sırasında kolayca gözeneklere neden olabilir çünkü hidrojen soğumadan önce kaçmaya çalışır. Kaynak havuzu çok hızlı soğursa, hidrojen kaynak malzemesinde kalacak ve gözenekliliğe neden olacaktır. Başka bir şekilde, şekilde gösterildiği gibi, kaynak malzemesindeki gözeneklilik, gazların katılaşan malzeme içinde hapsolmasıyla oluşuyor gibi görünmektedir. Nem bir hidrojen kaynağıdır. Oksit tabakasındaki hidrojen başka bir hidrojen kaynağıdır. Azot ve oksijen gibi diğer gazlar alüminyum nitrür ve alüminyum oksit olarak alüminyum ile bağlanır. Kaynak sırasında oluşan iki tür gözenek vardır, makro gözenekler ve mikro gözenekler. Aralarındaki fark boyutlarıdır. Hidrojenin neden olduğu gözeneklilik erimiş metaldeki çözünmüş hidrojen, kaynak parçası katılaştığında zararlı hale gelmeye başlar ve katı halde bulunan fazla hidrojen, iş parçasında istenmeyen gözeneklere yol açan hidrojen kabarcıkları oluşturur. Hidrojenin alüminyum içindeki çözünürlüğü sıcaklıkla birlikte artar. Sıvı alüminyumda hidrojen çözünürlüğü sıfır virgül altmış beş santim üç yüz gram iken, katı alüminyumda bu oran sıfır virgül sıfır otuz dört santim üç yüz grama düşer. Gözenekliliğin azaltılması kaynak sırasında gözenekliliğin azaltılması, kaynak yöntemlerine, çevre koşullarına ve kaynak malzemelerinin geometrisine bağlı olarak farklı şekillerde gerçekleştirilebilir. Porozite seviyesinin azaltılması bazen koruyucu gaz olarak argon veya helyum ile sağlanabilir. Gözenekliliği azaltmak için bazı yöntemler şunlardır: tam nüfuziyetli kaynaklar ve artırılmış kaynak hızı artan M I G ark akımı, düşük hatalı ve dayanıklı bir kaynak parçası elde edilmesini sağlar. Çift noktalı lazer kaynağı öne doğru eğilmiş lazer ışını uygun darbe modülasyonu kullanma. Deformasyon alüminyum, kaynak sonrası kolayca büyük deformasyonlara neden olabilen yüksek termal genleşme ve termal iletkenliğe sahiptir. Çeşitli bozulma türleri veren ve kaynak tasarımında kullanılabilen, alın bağlantıları, T bağlantıları, bindirme bağlantıları ve B dahil olmak üzere çeşitli bağlantı türleri vardır. Şekilde görüldüğü gibi, enine büzülme, açısal değişim, dönme distorsiyonu, boyuna gerilme, boyuna eğilme distorsiyonu ve burkulma distorsiyonu vardır. Eritme kaynağında, ana malzemenin sıkıştırılmasından kaynak malzemesinde büzülme meydana gelebilir.
Kaynak hacmini yaklaşık yüzde yedi oranında değiştiren katılaşmanın bir sonucudur. Isıtılan malzeme büzülür ve plastik deformasyona neden olur. Yerel büzülmenin kümülatif etkisi yapının deformasyonuna yol açar. Alüminyumun yüksek termal genleşme katsayısı nedeniyle alüminyum kaynağında deformasyon çelikten daha sorunludur. Alüminyumdaki deformasyon ve sıcak çatlama esasen aynı olgunun sonucudur. Alüminyum geniş bir sıcaklık aralığına maruz kalırsa, malzeme kolayca deforme olabilir. Deformasyon çok yüksek olduğunda çatlama meydana gelmeye başlar. Kaynak gerilmesi özellikle yüksek mukavemetli alüminyum alaşımları kaynak yapıldığında deformasyona karşı hassastır. Kaynak sırasında ana malzeme lokal olarak neredeyse erime noktasına kadar ısıtılır ve bu da kaynakta homojen olmayan genleşmeye neden olur. Hareket eden bir torçla, torcun arkasındaki malzeme soğumaya başlar ve büzülmeye neden olur. Şekil kaynak kesiti boyunca sıcaklık dağılımını göstermektedir. A bölümleri kaynak arkının önündeki mesafeyi göstermektedir. Kaynak arkının neden olduğu termal gerilmeler sıfırdır. B B kesiti kaynak arkını keser. Bu kesitte sıcaklık en yüksektir ve dolgu malzemesi ark altında erimektedir. Erimiş malzeme herhangi bir yük taşımaz ve kaynak arkının altındaki gerilmeler sıfırdır. Erimiş malzemenin yakınındaki alan, her yönde bir basınç gerilmesi gösterir, çünkü bu alanların genişlemesi, sıcaklıkların daha düşük olduğu çevredeki malzeme tarafından sınırlandırılır. İnce plakalar, basınç gerilmesi çok yüksek olduğunda, kritik stabilizasyon değerini aştığında, basınç deformasyonuna sahip olacaktır. Bölüm C C soğumaya başlayan kaynak malzemesi ve ana malzeme alanını göstermektedir. Kaynak yakınındaki alanda çekme gerilmeleri oluştururlar. D D kesitleri kesit boyunca gerilme dağılımlarını göstermektedir. Deformasyonun azaltılması büzülme seviyesi temel olarak malzeme kalınlığına, kaynak yöntemine, birleştirme hazırlığına ve ısı girdisine bağlıdır. Büzülmeyi önlemek için ilk adım bağlantı tasarımı hakkında düşünmektir. V Y M'inde büzülme ikeklemine göre çok daha yüksektir çünkü daha fazla kaynak malzemesi, erimiş malzeme vardır. Malzemedeki deformasyonu en aza indirmek için genel olarak düşük ısı girdisi kullanılmalıdır. Kaynak hızı mümkün olduğunca yüksek olmalıdır. M I G kaynağı bu açıdan T I G kaynağından daha iyidir. Distorsiyonu en aza indirmek için kaynak simetrik bir şekilde yapılmalıdır. Örneğin yapının merkezinden kenarlara doğru veya sabit bir uçtan serbest uca doğru kaynak yapılmalıdır.
Solidification cracking birçok alüminyum alaşımının, nispeten yüksek termal genleşme katsayısı, büyük katılaşma büzülmesi ve geniş katılaşma sıcaklığı aralığı nedeniyle füzyon kaynağı sırasında sıcak çatlamaya duyarlı olduğu bilinmektedir. Sıcak çatlama, alüminyum kaynağındaki neredeyse tüm çatlakların kaynağıdır. Alüminyum kaynağı sırasında iki ana tip sıcak çatlama vardır: füzyon bölgesinde katılaşma çatlaması ve kısmen erimiş bölgede P M Z sıvılaşma çatlamasıdır. Kısmen erimiş bölge, şekil birde görülebilen füzyon sınırının yanındadır. Kaynak malzemesinde tipik bir sıcak çatlak görülür. Anadolu Ajansı altı bin altmış bir, in kısmi penetrasyon kaynağı, A. Kaynağının enine kesiti, B. Katılaşma çatlağı dendritik kırılma yüzeyidir, C. Sıvılaşma çatlağı pürüzsüz kırılma yüzeyi gösterir. Sıvılaşma çatlaması. Sıvılaşma çatlaması genellikle kısmi penetrasyonlu M G, M A G kaynağında meydana gelir, çünkü kısmi erime bölgesinde daha fazla sıvılaşma ve daha yüksek gerilme, gerinim vardır. Penetrasyon salınımına dalgalanmalar neden olur. Ark basıncındaki dalgalanmalar erimiş havuzda salınıma neden olabilir ve bu da ısı transferini etkileyebilir. Penetrasyon salınımı olan kaynaklarda, sıvılaşma çatlaması en sık kısmen erimiş bölgede meydana gelir. Penetrasyon salınımının nasıl görünebileceği şekilde gösterilmiştir. Kaynak havuzunun iki farklı penetrasyonu vardır. A. Papiller penetrasyon, salınım penetrasyonu, B. Düz kaynak tabanı. Çatlamanın azaltılması. Çatlamayı azaltmak için kısaca aşağıdakiler yapılmalıdır. Uygun bir dolgu malzemesi kullanmaya çalışın. Örneğin katılaşma noktası ana malzemenin katılaşma noktasına yakın veya altında olan bir dolgu malzemesi seçmek gibi. Tane inceltici olarak hareket ettiklerinden, çatlamayı önleyebilecek titanyum veya zirkonyum içeren alaşım gibi dolgu malzemeleri seçilebilir. Artık gerilimi en aza indiren teknikleri seçmeye çalışın. Kaynak sırasında çatlama mekanizmasını önlemek için kaynak bağlantısına bir sıkıştırma kuvveti uygulanabilir. Alüminyum kaynak kalitesini etkileyen parametreler. Burada lütfen kaydı durdurun ve kaynak kalitesini etkileyen parametreler hakkındaki bu videoyu izleyin. Kaynak sonrası mukavemet. Kaynaktan kaynaklanan ısı, alüminyum alaşımlarının mikro yapısını her zaman etkiler. Mikroyapı soğuma hızına bağlı olarak da değişir. Ayrıca malzemenin üretimindeki ısıl işlemden de farklıdır. Şekil, sertleştirilebilir alaşımların mukavemetinin kaynak dikişinden uzaklıkla nasıl değiştiğini şematik olarak göstermektedir. bir. Kaynak bölgesi, katılaşma yapısı, iki. Çözünürlük işlemi görmüş bölge, üç. Yumuşak tavlanmış bölge, dört. Yaşlandırılmış bölge, beş. Etkilenmemiş bölge.
Kaynak sonrası kontrol kaynağının kalitesini kontrol etmek için genellikle kaynaklı malzemenin kontrolü yapılır. Kontrol, tahribatlı test veya tahribatsız test olabilir. Geleneksel tahribatlı test teknikleri şunları içerir: kopma testi, bükme testi, sertlik testi, çekme testi ve bölümleme. Tahribatsız test teknikleri şunlardır: mikroskop kullanılarak görsel incelemeler, kaynak dikişinin bir tarafına fırçalanan sabunlu su kullanılarak sızıntı araştırması yapılır, penetran sıvı ile çatlak göstergesi, radyografi, ultrason testi ve E D D Y akımı testi. Ve bu dersin son videosu kaynak hataları örnekleridir. Lütfen kaydı durdurun ve videoyu izleyin. Burada dersten öğrenimlerinizi destekleyecek ek kaynakları bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.